Toplum olarak bilgi çağındayız ve bilgiye ulaşmakta herhangi bir zorluk yaşamıyoruz. Bununla birlikte zorlandığımız taraf bilgiyi hayatımıza geçirebilmek. İşte tam olarak anda kalmak da bu durumlardan bir tanesi. Anda kaldığımızda hayatımızın ne kadar özgürleşeceğini biliyoruz. Anda kaldığımızda dualarımızın çok hızlı kabul edildiğini biliyoruz. Anda kaldığımızda yaşamımızdaki bir üst versiyona çok daha kolaylıkla geçebileceğimizi biliyoruz. Bununla birlikte nasıl anda kalmalıyız? Anda kalmak için neler yapmalıyız? Burası zorlandığımız taraf oluyor. Anda kalabilmek nedir diye bakacak olursak, anda kalmak hayatımızdaki resmin bütününü görebilme yeteneği. Duyguları tanımlayabilme, tanıma, varlıklarını kabul etme, hangi duygu içerisindeysem o duyguyu görüp, kabul edip serbest bırakma eylemidir. Anda kalabilme yeteneğini hayatımıza aldığımızda hayatımızın şu anki olan durumundan çok daha kaliteli ve güzel olduğunu fark etmeye başlıyoruz.